Oruç. Sizce oruç nedir? Bir kelimeyle anlatır mısınız?
Oruç beraberliktir.
Oruç hilaldir. Oruç temizliktir. Oruç yardımlaşmaktır. Oruç sabırdır. Oruç sahurdur. Oruç paylaşmaktır.
Oruç zenginliktir.
Oruç imtihandır.
Oruç huzurdur.
Oruç berekettir.
Oruç niyettir.
Oruç Kur'an'dır.
Oruç iyiliktir. Oruç kalkandır.
Oruç anlamaktır.
Oruç şükürdür. Oruç sağlıktır. Oruç erdemdir. Oruç dayanışmadır.
Oruç sultandır.
Oruç rızadır.
Oruç empatidir.
Oruç hoşgörüdür. Oruç birliktir. Oruç fazilet.
Oruç merhamettir. Oruç güzelliktir. Oruç iftardır.
Oruç ışık.
Oruç Ramazan'dır.
Oruç hidayettir. Oruç kararlılık. Oruç güçtür. Oruç barıştır. Oruç nimettir.
Oruç dayanışmadır.
Oruç anahtardır.
Oruç fırsattır.
Oruç rahmettir.
One word changes the world. Bir kelime dünyayı değiştirir.